Selam gençlik, ben Yetenek 0. Bugün sizlerle birlikte Parkur Run oynayacağız ve yanımızda bir misafirimiz var. Çürük domates. Ne yapıyorsun lan?
Hiç video çekiyorum.
Videoyu sen çekiyorsun, ben çekiyorum. Oğlum biz niye böyle muhabbet edemiyoruz bu arada?
Hı.
Her neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi parkur yapacağız. Adı üstünde parkur run. Allah, düşüyorduk. Ölmeyelim. Bu arada benim korumam varmış lan, lazerlerden ben ölmüyorum.
Ne yapmış lan?
Ben koruma almışım bana. Oyun bana koruma verdi lan, lazerlerden ölmüyorum.
Ama
He ya. Hı. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe tövbe. Allah'ım. Adam sanırım pırtlıyor arkadaşlar.
<laughs> Ama ben değilim.
Sen bu arada neredesin? Sen neredesin?
Ben mi?
He.
Pembeye yeni geçtim.
Ben pembeye geçtim. Hatta bu mor lan bu. Ne pembe? Oğlum.
Çok yaşa.
Oğlum sizin yapacağınız video tüküreyim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu arada bağırmalıyız. Çünkü sesimiz duyulmuyor. Oğlum siz de artık bir pırtlamayı kesin lan. Yarım saattir zor zor zor. Aa yeter.
<laughs>
<laughs>
Benim bitmiş. Aa, dislike atar çıkarım.
Zor.
Videonun başlığı zor da olacak.
<laughs> Evet. Videonun başında zorluyoruz sürekli diyeceğim. Evet. Oğlum yeter lan. Evet abi. Zorlamayı geçtik artık, Türkiye'ye geçtik arkadaşlar.
Türkiye mi?
Türkiye. Türkiye hani şu var ya, hani böyle söylerler ya.
Hı?
Oğlum türkü söylemeyin bana.
Bir tane türkü söylesene lan.
Ben mi? Ben türkü mü biliyorum?
Ben söylüyordum.
Ne zaman söylüyordum lan?
Adana'ya
Adana'ya gidelim mi? Kebabından yiyek mi? Adar pembede misin?
He.
Adar diyorum. Ben de. Ya sabır. Aa maç bitmiş lan. Oğlum ben uzun zamandır oynamıyorum. Bilgisayardan oynasam şu an var ya hepinizi geçerdim. Ciddiyim. Ben bilgisayarda hepinizi geçerim.
O şu kolun olsaydı var ya. Senin ağzına sıçardım.
He bu arada arkadaşlar geçmiş olsunuzu alırım. Çünkü domatesin kolu kırık. Tamam. Yorumlara yazın geçmiş olsun diye bence.
iki kişi ya.
Dalga geçme lan. Sen kendisini çok kişi izliyor. 300 kişi izliyor gerçi.
Yorumlar dolar.
Kendisi de YouTube kanalını bırakmış bir insan bu arada.
Sana hakaret ediyorum.
Senin kanalın yok. Benim en azından kanalım var. İyi.
Senin beynin yok.
Çok şanslısın biliyor musun ya? Senin beynin. Aklıma direkt o söz geldi. Sen çok şanslısın. Bir kere beynin yok. Oğlum niye biz arka arkaya iki tane renk var bu arada?
Hangi renklisin sen?
Ben mi maviye geçtim?
Hangi mavi oğlum? Mavi ilk başlarsın.
İlk baştan bir sonraki mavi.
Ha, ben ilk maviyim.
Oğlum o kadar mısın lan?
Oğlum kolum yok kolum.
Gerçi doğru.
Ben vururum ha.
Kolu kırık arkadaşlar, o yüzden kafasıyla yapıyoruz space'i. Adam lan oğlum buga girdim lan.
Yok.
Lan ben niye buga girdim? Lan normalde tek başıma video çeksem video ilerlemez. Şu an bunlarla çekiyorum ve video aşırı... Bir dakika lan, yanlış söyledim sanırım cümleyi. Normalde tek başıma geçsem videoya, videonun yarısı şu anda dolmuştu. Ama bunlarla çekince daha 3. dakikadayız. Hatta 4.'ye geçtik.
Oğlum geçemiyorum.
Ben çürük domates bekleyeceğim arkadaşlar. Hatta yanına gidin. Oğlum.
Ya da
Gidebilirsem gideceğim. <clears throat>
Adama bilgisayar versin mi? Vermezsin de
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dünyanın en saçma sapan videosu.
<laughs> Ne oluyor?
Oğlum balgam mı çıkarıyor? Çıkarıyorsan çıkar artık lan. Yarım saattir oraya.
Iron Man'e dönüşüyor abi.
<laughs>
ondan sonra
Hayları çekerim. Bu arada ben bitirmek üzereyim.
Aferin.
İkinci maviyi de geç. Oğlum.
<laughs> Vermeyeceğim.
Oğlum durun be. Allah düştük. Sabahtan beri bir kere düştük. Bilgisayarda olsaydım.
Sakız da çiğniyor mu? Çenem durmadan space'e geliyor.
Aynen. Aynen. Olur. Niye sakız çiğniyorsun? O zaman sakız çiğneme.
Ne sakız zararlı bir şey.
Zararlı bir şey. 7 saat boyu sakız çiğneyen bir insan
7 saat mi çiğniyorum oğlum? Abartma. Kalktığımdan beri çiğniyor mu lan?
olabilir oğlum. Çiğniyor olabilirsin. Oğlum çok az saniye kaldı ve ben de sondayım. Allah arkadaşlar dünyanın en heyecanlı videosu.
Vermezsin mi?
Hayır yetişemem.
Aa birinciyim lan.
İki hemen götündeyim. <laughs>
Sen beni geçeceksin.
Oğlum ben de düşüyordum az daha.
Benim hemen
Oğlum ben de kötüyüm. Oğlum bak. Lan oğlum benim bu şeyim niye böyle? Bir dakika arkadaşlar durun. Abi bozuldu. Yemin ediyorum bozuldu.
Kol bozuk.
Kol bozuk hocam. Arkadaşlar ciddiyim bu arada.
Hoca.
Hocam arkadaşlar bu arada ciddi sanırım kol bozuk.
9. Aha ne?
Çünkü ben gidemiyorum. Gidemiyorum lan.
Hoca.
Arkadaşlar ben gidemiyorum, benim Allah'ın belası. Lan Allah'ın belası tablet.
Kırmızı mı oyuncu?
Sen neredesin bu arada çocuk?
Sen nerede?
Ben sana hala çürük diyeceğim bu arada. Ömrümün sonuna kadar ben buna çürük diyebilirim.
<laughs> Zaten kötüyüm.
Bu arada bana yeni oyun verdi lan korumayı. Ben hala lazerlerden etkilenmiyorum.
Ben hayatımı helal etmiyorum.
<laughs>
O sıç.
Sıç oğlum. Gel. Ofisimizin ortası.
Gel bir de suratıma.
Ofisimizin ortasına.
Bu arada arkadaşlar ben dönmek yerine niye yakınlaşıyorum onu?
Ofisi ne zaman ya?
Ay, kesin.
Evet, 10 numara bir ofisteyiz şu anda gerçekten. <laughs> Oğlum.
Hiç oldu ya.
Dünyanın en saçma sapan videosu. Kesin var ya hiç izlenmeyecek bu video.
Vallahi izlemem orada.
Oğlum güzel.
Kesin hiç izlenmez bu.
Kesin herkes izler.
Zaman kaybı. Zaman kaybı.
Aynen. Video 6 dakika olmuş geçtik. Maksimum 10 dakika yapabiliriz.
Pasaklanmış.
Allah'ım.
Video 10 dakika oldu.
Bir tanesi Allah'ını seversen diyor, tamam mı?
Sen neredesin?
Mesajla küfür yapmış.
Oğlum bu da artık balgam mı yapacak, kusacak mı belli değil ki ya. Adam. Ana biz de düştük la.
Ali sen neredesin?
Ben Ali değil oğlum benim adım artık. Arkadaşlar bu arada gerçek ismimi yarın söyleyeceğim.
Onu ben söyledim ya.
Ali.
Doğru. Benim gerçek ismim Ali lan. Bunu başlığa yazacağım ya da açıklamaya. Nereye yazarsam bilmiyorum.
Ama çok
O anki ruh halime bağlı benim.
Ben şimdi doğru artık Ali.
<laughs>
Sen neredesin bu arada?
Ben ilk baştayım.
İlk başta değilsin lan. Bence mordasın.
Baştayım. Oğlum ilk baştayım.
Abi sen çek.
Yemin et lan. Ben seni morda gördüm.
Oğlum. <laughs>
Yeminle morda gördüm.
Kaç abonesi var adamın?
Yemin et. Ha?
18 abonem var.
Kaç like alıyor?
Valla 10-15.
İyi. Neden şaşırtsa?
Kaç kişi yabancı?
Ne bileyim oğlum ben.
Oğlum kaç kişi tanıdık onu biliyorsun?
Oğlum belki de 50 kişi. Arkadaşlar bence siz beni abone olun. Ben video çekmiyorum diye abone olmuyorsanız abone olun. Çünkü şu an video çekiyorum.
Mal ya. <laughs> Gerizekalı.
Amına koyayım.
Abone olmayın.
Abone olun lan.
<laughs>
Abone olun.
Boşver.
Abi aboneye ihtiyacım var abi.
Olmayın. Olmasanız olur.
Allah! Lan kazık yedik lan.
Ben olsam olmaz.
Mavideymiş.
Sen olsan olmaz.
Sen olma zaten. Sana ol diyen yok yani.
Karma da kolay.
Oğlum be. Madem abonesin niye abone olmam diyorsun lan?
Bir kere olduk.
Çıkabilirsin oğlum.
Bir daha olsa olmam.
Ama bu... Oğlum sen benim çakmamsın normalde.
Hı hı.
Bu normalde benim çakmam arkadaşlar. Bu benden özendi. Benden özendin lan.
Ha öyle.
Öyle benden özendi bu.
Sahip.
Bu şerefsiz benden özendi. 2 dakikamız kaldı beyler.
Yalan söylüyor.
Bir de şu anda hatta 1 dakikamız kaldı.
Kaç dakika?
9 dakikaya ulaştık. Maksimum 10 dakika çekebiliriz. Ya da 13.
Niye?
Bilmiyorum, uzun video çekemiyorum. 10.
Ya vurma vurma!
Oğlum ne yapıyorsun? Evet, gerçekten 10 numara 5 yıldız bir hareketle. Bu arada arkadaşlar niye kötü oynuyorum? Çünkü
Hadi tuvaletten çık artık.
Ali yeter sıçma. Ali getirir misin?
sıçtık amına.
Tamam.
Sıçtık artık ya. Sen bu adam beyazın mısın? Ay pembeden misin? Ben de pembedeyim valla. Ana öldüm mü? Şu an benden önde çürük.
Ben de.
Ben buna ömrümün sonuna kadar sanırım çürük diyeceğim.
Ha, bismillah attım.
Ama şimdi bak bunun ikinci kanalı da var. Onda da çürük var yani. Otomatik olarak domates diyemem yani. Bu arada arkadaşlar bunun kanalında da abone olun. Hatta olmasanız da olur ama olun yani.
Hayır ya.
Gene kankamız olduğu için söylüyoruz.
Ne oldu?
Çürük domates benim kanalım abi.
Evet arkadaşlar.
Diğerinki çürük elma.
Aynen. Hiç bugün Merto'yu tanıtmadık.
İşte.
Huyumuz kırsın anasını satayım. Daha da bir on. Ne? İnek misin lan sen? İnek.
Ben taklidini yapayım.
<laughs> Ooo laf soktu.
Ve bu videoyu yayınlama.
Yayınlayacağım oğlum.
Yok seni döverim ben.
Kaç kişi izleyecek ya?
50 kişi izler bence bu videoyu.
Lan.
Yani saçma sapan videosu diye yazacağım bak. Başlıyor. Bir de o video alakasız zorlama. Bir de balgam. Bu arada arkadaş ben videoyu bitirsem mi lan? 10 dakika olmuş video.
Güzel ya.
Bir zahmet bitirin onu.
Beni görüyor mu? Bak. Bak ortaya. Bak bak. Bak ortaya mı girer bu ya? Buraya girer mi?
Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Hatta çürük domates sen neredesin lan?
Ben
Dur lan burada mısın?
pembedeyim.
Pembede misin? Dur pembeye geliyorum. Bekle. Bekle burada mı? Yok bu değil.
Sus lan.
Pembeye geliyorum bekle. 11 dakika olmuş. 13 dakikaya kadar zamanımız var.
Lan.
Bir dakika boyunca pembeye gidiyorum.
Buraya. Ha.
Beraber bir kapatalım videoyu. Bir dakika arkadaşlar.
Buraya gel.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar ve oğlum.
Ali burnunu kimin atmış?
La. Oğlum dur. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte parkur run oynadık ve çürük domates alan şerefsizi ile birlikte oynadık. Evet. Video like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.